Spirit of Ergotherapy sunar. Çocukların davranışları, genellikle karmaşık bir etkileşim ağına dayanır. Ancak, bu davranışların altında yatan nörobiyolojik süreçleri anlamak, ebeveynler ve eğitimciler için önemlidir. Bu yazıda, çocuklarda nöromodülasyonun beyin gelişimine olan etkilerini ve bu etkilerin çocuk davranışları üzerindeki rolünü inceleyeceğiz. Nöromodülasyon nedir? Nöromodülasyon, sinir sisteminin işleyişini ve aktivitesini düzenleyen bir dizi mekanizmayı ifade eder. Çocuklarda, bu mekanizmalar genellikle beyin gelişimi sırasında önemli bir rol oynar. Nöromodülatörler, öğrenme, dikkat, odaklanma ve duygusal düzenleme gibi süreçleri etkileyerek çocukların davranışlarını şekillendirebilir. Beyin gelişimi ve nöromodülasyon. Çocukların beyinleri, yaşlarına bağlı olarak sürekli olarak gelişir. Nöromodülasyon, bu gelişimin kritik bir bileşenidir. Özellikle çocukluk döneminde, çevresel uyarıcılara yanıt olarak sinir hücreleri arasındaki bağlantılar şekillenir ve güçlenir. Bu süreç, çocukların öğrenme kapasitesini ve zihinsel yeteneklerini etkiler. Çocuk davranışları üzerindeki etkileri. Nöromodülasyonun çocuk davranışları üzerindeki etkileri çeşitlidir. Örneğin, streste başa çıkma yeteneği, duygusal düzenleme ve sosyal etkileşimlerdeki başarı gibi faktörler, nöromodülatörlerin etkisi altındadır. Çocukların duygusal zekalarını ve sosyal becerilerini nasıl geliştirdiklerini anlamamıza yardımcı olabilir. Nöromodülasyon ve eğitim. Eğitimde nöromodülasyonun rolü giderek daha fazla önem kazanmaktadır. Öğrenme süreçlerini anlamak ve çocukların bireysel ihtiyaçlarına uygun öğretim stratejileri geliştirmek, eğitimcilerin çocukların potansiyelini tam olarak ortaya çıkarmasına yardımcı olabilir. Sonuç: Bu yazıda, çocuklarda nöromodülasyonun önemli bir rol oynadığını ve bu sürecin çocuk davranışları üzerindeki etkilerini keşfettik. Çocukların beyin gelişimini desteklemek ve olumlu davranışları teşvik etmek, nöromodülasyonun anlaşılmasıyla mümkündür. Ebeveynler ve eğitimciler, bu bilgileri kullanarak çocukların sağlıklı bir şekilde büyümesine ve gelişmesine yardımcı olabilirler.